Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeni paylaşımlarla kanalımda hoş bulduk. Bugünkü paylaşımlarım Hercai dizisiyle ünlenen, herkes tarafından sevilen Ebru Şahin'den gelecek. Başarısıyla reytingler alt üst edip herkes tarafından sevilen Ebru Şahin'i buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle.